Ayranlık Mahalle Muhtarı ben Emrullah Korkmaz. Köyümüz Sarız'a 8 kilometre uzaklıkta. Köyümüz genellikle hayvancılık ve tarımcılıkla uğraşır. Köyümüz bunlarla geçimini sağlar. Kışın soğuk olur, yazın da sıcak olur köyümüz. Ben de Ayranlık Mahalle Muhtarı olarak köyümüzün ufak tefek eksiklerini gidermeye çalışıyorum. Ayranlık köy halkına da çok çok teşekkür ediyorum. Bana yardımda bulundukları için.
Ben Halil Efendi'nin oğluyum. Halil Efendi'nin ismim Hasan Korkmaz. Böyle benim hani bir askerlik hariç köyümde geçti bir tarafa, hani gurbetene çok bir yani çalışmaya gitmedim babamın tek oğlu olduğundan beni bırakmadı. <laughs> İlkokul hani köyde yoğdu, tuttuk Karayurt'ta okuduk dayılarımız. Oğlakkaya'da da tuttu, onlar da Karayurt'ta, İnci Mağara'da yoğdu. Karayurt'ta vardı. Ondan sonra da şu bizim Kürt köyleri Gümüşhane'de bizim köye gelim zamanında sene 1932 tutuyorlar okulu, oraya veriyorlar. Orada maarif memuru İsmail Uçar vardı yani şeyde, Gümüşhane'de. <coughs> Köyümüzün eski ismi Deli Küçükler. Büyük dedemizin ismi. Ondan sonra Ayranlık ismini alıyor. Dedem 4 tane efendime söyleyeyim oğlu oluyor. Benden 4. torunuyum. Babam Halil Korkmaz Halil Efendi ismiyle anılıyor köyün yani içinde. Tam yani Deli Küçüğün torunu, en küçük oğlu Hasan, babamın babası, ben de dedem Hasan Korkmaz. Halil Efendi'nin oğlu Hasan Korkmaz. Mesele böyle.
Ben Ayranlık köyü sakinlerinden Mail Özkan. Çiftçilikle uğraşıyorum. Bu zamanlar ekim harman hasat zamanı. Sap saman, buğday, arpa biçim zamanı. Elimizde 3-5 tane mal vardı. Gıcığını sattık, gıcığı da içeride kaldı. Besiye çektik. Samanlar biçiliyor. Kemerden saman taşıyor. İşte bu zamanlar tedarik ediyor. Mısırla niyeyle uğraşıyor. Bugünler sıkıntılı. Bir adamın 2 olacağı zaman, 5 olacağı zaman. Ama ben yalnızım. Sabah 4'ten beri daha bir bardak çay içiyorum.
Yalağla kemer arasına mekik dokuduk. Ayranlık köyü sakinlerine ne mi diyeyim? Ayranlık köyü sakinlerine diyecek hiçbir sözüm. Herkes ocağında sağ olsun.
Beni tanı, ben Ayranlık'tan Şemsi Özkan. Ali Özkan'ın hanımı, Mail Özkan'ın annesi. Ne iş yapacağım, ne iş yapan şimdiden sonra sen mümkün. Yapacağımızı yaptık, edeceğimizi ettik, kalan yaşlandık, nemiz kaldı? Hayatımı çiftçiliğiyle geçirdim, hizmetiyle geçirdim. Çoluğa, çocuğa hizmetiyle geçirdim. Halen de daha hizmetteyim. Yaşım şeyim böyle geçti günüm zamanım. Halayına selam olsun.
Sarız Ayranlık köyünde, bak Sarız Ayranlık köyünde Çerkez Kaya.
Biz Sarızlıyık. Ayranlık köyünde oturuyorum.
Aa, bulam hiç anlayan ağalığının tadı yok.
Yukarıda çalışıyorum.
Tamam efendim.
Ne bileyim ben.
Ev yaptırmaya geldim. Ev yaptırdım.
Ayranlık köyü de yol üstü çiçek, el ele tutakta yaylaya göçek. Getir hamaliyi yeminler içek, neden benim ile okumuyorsun? Getir hamaliyi yeminler içek, neden benim ile okumuyorsun? Söktüm ola şu maşadın deresi, azdı yine bu acizin yarası. Kurban olam sende derdin çaresi, neden derdime bir melhem olamıyorsun? Çık koca gediye eyle seyranı, Mevla'yı seversen doldur ayranı. Hakkın emrettiği iki bayramı, neden benim ile yapamıyorsun? Hakkın emrettiği iki bayramı, neden benim ile yapamıyorsun? Bulut bulutun üstüne, bulut yağmurun üstüne. Yağma yağmur kurban olam, ah Elif'in Elif'imin üstüne. Yağma yağmur kurban olam, ah Elif'imin üstüne. Sabahleyin bir kuş uçtu, vardı da göçe kavuştu. Devenin yuralı düştü elinden, haberin var mı? Devenin yuralı düştü elinden, haberin var mı? Süzüldü gözün süzüldü, ağzında şeker ezildi.